Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Kelime parçama, parçalama deneylerimize devam ediyoruz. Altıncı deneyimiz, yine dikkatli bir parçalama süreci yaşamamız lazım. Kelimemiz terrible, o birinci hece vurgulu, terrible gördüğünüz gibi. Ee, bu kelimeye dikkat edeceğiz özellikle çünkü ter ve tera kökleri karışabilir. Hemen kelimemizi patlatalım. Dikkatlice. Evet. İkiye ayrıldı. Ter ve able diye. Bakalım anlamları neymiş? Ter korkmak kökü arkadaşlar. Able da Türkçedeki ebilmeye benziyor. Terrible'a bakacak olursak korkmak ter kökü, ebilir, korkulabilir diye çevirebiliriz birebir. Yani korkunç, berbat, dehşet anlamlarını veriyor. Bu kökten türemiş diğer kelimeler terrify, korkutmak, ify genelde fiil yapar İngilizce'de arkadaşlar. Terror, Türkçe'de kullandığımız terör kelimesi aslında korkutma demek. Terrific, ilginç bir kelime. Eskiden korkunç anlamına geliyormuş ama bugün çok güzel, korkunç güzel anlamına geliyor. Deter, caydırmak, yıldırmak, korkutarak, gözünü korkutup kaçırmak, engellemek anlamlarını veriyor. Territory, bölge demek. Bu kelimede anlaşamamış uzmanlar terra yani topraktan da geliyor olabilir. Burası benim toprağım, benim bölgem gibi. Korkutmaktan yani korkutup başkalarını uzaklaştırdığımız kendi alanımız olarak da düşünülebilir. Araştırmaya değer arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kelime parçalamaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.